Oya Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle sıra sıra harika bir model yapacağız. Modelimiz bu şekilde. Dilerseniz oyamızın yapımına başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bir tane orta boydan çok az daha büyük örümcek yapalım. Şu boylarda. Burada da 10 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oyamızı bakın şu kısmı çok hafif döndürerek buradaki yuvanın içerisine batıp kapatalım. 3 zincir çekelim. 3. Tığımızın başına bir kez dolayarak buradaki yuvayı diğer tarafa atıp yuvanın içerisine batarak 2, 2'den çıkalım. Bu şekilde arkadaşlar. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2'den çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2'den çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2'den çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2'den çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2 çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2 çıkalım. Burada arkadaşlar en başta çekmiş olduğumuz zincirlerle birlikte 10 tane trabzanımız olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son 2 tane daha trabzan yaparak 10 trabzana tamamlayalım. 9, 10. 4 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4. Tığımızın başına bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2'den çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2'den çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2 çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2 çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2 çıkalım. Burada da arkadaşlar 10 tane trabzanımız olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Buradakileri biraz sıkıştıralım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2 çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2 çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp 2, 2 çıkalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir kez dolayalım. 9. 10.'yu da arkadaşlar 3 zincir çekerek yapalım. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. 10. trabzanımızda arkadaşlar 3 zincir olacak. Yine burada orta boydan biraz daha büyük örümcek yapalım. Tığımızın üzerine dolamadan 1, 2, 3, 4. zürafaya batıp kapatalım. Bu şekilde arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi dilerseniz üst kısmına geçelim.
Şimdi burada tığımızın üzerine dolamadan en başta yapmış olduğumuz 3 zincirin içine batıp sık iğne yaparak kapatalım. Tığımızın üzerine dolamadan bir sonraki trabzanın başına batıp sık iğne yapalım. Bir sonraki trabzanın başına batıp sık iğne yapalım. Bir sonraki trabzan, bir sonraki trabzana batıp sık iğne yapalım. Bir sonraki trabzan, sık iğne yapalım arkadaşlar. Bir sonraki trabzanın başına batıp sık iğne yapalım. Burada da 9 tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10.'yu da arkadaşlar yuvanın içerisine batıp kapatalım. 5 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımızın üzerine dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Tekrar 5 zincir çekelim. 3, 4, 5. Tığımızın üzerine dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. 5 zincir çekelim. 3, 4, 5. Tığımızın üzerine dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Burada arkadaşlar 3 tane pipiriğimiz oldu. 1, 2, 3. Tığımızın üzerine dolamadan en baştaki trabzanın başına batıp sık iğne yapalım. Bir sonraki trabzanın başına batıp sık iğne yapalım. Bir sonraki trabzan. Burada da 9 tane sık iğnemiz olacak şekilde devam edelim.
Oyamız harika bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Bir tane daha sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu şekilde arkadaşlar oyamız devam edecek. Ben oyamı bitirdim. Oyam bu şekilde. Harika bir model oldu arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Oya Sanatı YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.